Aradan yıllar geçti. Acaba kutu açma skilllerimi kaybettim mi? Ve bugün onu göreceğiz LaKasaba halkı, evet. Gerçekten de aylardır kutu açmıyorum. Kutu videosu gelmiyor ve bugün o büyük gün. Duydum ki Pulsefire küreleri gelmiş. Dedim ki ah, affetmeyiz. Tamam bakalım. Bakalım eskiden olduğu gibi oyunun en pahalı, en mükemmel kostümünü çıkarabilecek miyiz? Bugün o büyük gün. Ve e, toplamda yirmi bir, yirmi, yirmi iki tane falan küre alacağız. E, yani iyi bir miktar <laughs> çünkü iki yüz liraya yakın bir miktar ediyor. <laughs> Ve göreceğiz. Muhtemelen bu videonun kazancının çok çok geçmiş olacak ama sıkıntı yok. Artık alttan güzel bir like bekliyorum ve abone olup zile basarsanız artık. Hadi bakalım. Şimdi e, gördüğünüz gibi A R P yok. <laughs> Şu işe bak. Hep olduğu gibi. Evet, e, gene sponsorumuz olan Perdigital'e çok teşekkür <laughs> konuşamadım. Sponsorumuz olan Perdigital'e çok teşekkür <laughs> konuşamıyorum yani. <laughs> Evet, sponsorumuz olan Perdigital'e çok teşekkür ediyorum çünkü şu anda bu R P'leri almamızı aynı zamanda onlar sağlıyor. Ee, şimdi bakın çok basit. Alttaki linkten tıklayarak eğer R P'yi alırsanız bu şekilde bakın çok daha karlı. Net söylüyorum bunu, hem bonus veriyor hem LoL'ün kendisinden daha hızlı R P veriyor sana. Hem de üstüne bonuslar falan veriyor abi. Onlarla çok kolayca alıyorsun. Mesela bak şu anda e, şu bin yedi yüz seksen, seksen R P... Aa! Konuşamıyorum. <laughs> Mesela bakın şu bin yedi yüz seksen R P'yi alacağım. Tamam mı? Ekliyorum mesela sepetime ama param yetmiyor şu anda mesela. Atıyorum bir liraya yakın bir eksik var. Ama her R P aldığımızda bize, bize bonus veriyor ve bonuslarla bir daha bir daha R P alabiliyoruz. Mesela şu an diyorum ki bonus bakiyesini kullan diyorum ve anında gördüğünüz gibi almış oluyoruz bu sayede. Para eksik olsa dahi kar yani, sürekli kar. Hiçbir şekilde bir zarar yok. Çok hızlı, çok kolay. LoL'den bile daha hızlı. Şu an mesela LoL'e geri geldik. Hemen buradan kodumu yapıştırıyorum. Aşırı basit. Geldik bak, kodu yapıştırdık, bitti. Şu an hazır. R P hesapta. Bu kadar basit. Ama lütfen alttaki linkten tıklayarak giderek e, kayıt olun ki bana en azından bir desteği olmuş olsun. E, o yüzden dediğim gibi eğer R P alacaksanız alttaki linkten tıklayarak e, kayıt olarak Perdigital'i alabilirsiniz. Teşekkürler hepinize. Ve şimdi başlıyoruz artık. E, buradan pulsefire küremizi alıyoruz. on tane. Hadi bakalım. iki bin beş yüz buradan. Gitti. Gitti abicim. on tane daha alıyorum. Kaldı geriye altı yüz. Bununla iki tane daha alalım ya. iki tane daha alalım. Şu tekli, tekli varsa eğer. Gelsin bakayım. Bak görüyor musun? Riot daha yavaş yani. Perdeciler, perdeciler zıp diye veriyor. Süper. Abi hemen aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha alacağım. Komple tüm parayı artık emcükleyelim, sömürelim. Bitti. Tüm para bitti. Şimdi artık sıra geldi o büyük ana. <laughs> Yılların ardından tekrar açacağım küreleri. Oha, oha bayağı şey gelmiş lan. Bunlarla bir de alabiliyor muyuz küreyi? <laughs> Oha gene alabiliyorum. What? Ama dur bakarız onlara en son. Tamam artık başlıyorum ilk küreyi açmaya. İlk küremiz geliyor. Yaşlı Aziz Zilean. Bok gibi. Bu sefer şey yapacağım abi net. Bak direkt tek kelime. Zıbap. Tamam mı? Direkt söyleyeceğim.
Yırtıcı kuş ya bok gibi. <laughs> Başlangıcı biraz boktan yaptık ama umarım düzel düzelecek, hadi bakalım. Bir Pulsefire Ezreal'dır ne bileyim artık ruh bekçisi Udyr'dır falan. Kar tavşanı deli kötü. Çöplük, rezil, rezalet. Kelle avcısı Master. Bu kostüm fena değil, benim hoşuma gidiyor. Bu fena değil bu kostüm. Ee, bakalım devam edelim. Ejder Katili Jarvan dört. Bu güzel kostüm ama biraz eski bir kostüm. Yani biraz daha yeni ve güzel şeyler var Riot. <laughs> Abicim lütfen, aradan o kadar zaman geçti. Bu, bu, bunca yılın hatırına. Omega Team'i Fizz. Evet, destansı kostüm olduğu için okey. Aynı zamanda kostüm de güzel. Okey yani. Bu arada şu an bekleyen bayağı kostüm var. Onları da göstereceğim şimdi. K D A Ahri. Destansı kostüm. Zaten kostüm kendisi de güzel. Okey. Sıkıntı yok. Güzel kostüm. Bu da şu an bekleyen bir önceki kutu açılımından kalan bir sürü <laughs> kostüm var. <laughs> Bunları da birleştirelim mi böyle üçlü üçlü, hani birleştiriyoruz ya biliyorsunuz o mantığı. Yapalım mı? O şekilde. Onu da yorumlara yazın. Hatta şöyle yapalım. Video mesela atıyorum kaç like olsun? beş bin like gelirse aynen onları birleştireceğiz hepsini. Bütün kostümleri yani üçlü üçlü birleştirerek ortaya yeni kostümler çıkaracağız. Bakalım ne gelecek, onu da göreceğiz. Robotik Nami. Çok iyi kostüm. Bence Nami için çok iyi yani. Nami karakterini daha havalı hale getiren bir kostüm. Okey. Devam. Kozmik Büyücülük güzel güzel güzel. Destansı geldiği sürece <laughs> sıkıntı yok. Ne gelirse gelsin abi. bin üç yüz elli R P, bin yüz elli R P benim için bitmiştir. Okey yani. Ejderha Terbiyecisi Heimerdinger güzel. Efsanevi kostüm geldi. Gayet iyi, gayet iyi. Bu kostüm zaten yeni kostüm, evet. Aga be ulan. Zamanla kostümleri bitirmiştik lan biz bu arada. Cidden bak şu an bu size <laughs> kostümleri göstereceğim abi. yedi yüz elli dört kostüm var. Bir de şunları açsak var ya sekiz yüz olur bence. Yani şundan bunları da açıyoruz bir de üstüne. Savaş makinesi Xerath. Çöplük. <laughs> Çöplük oğlu çöplük. Abi gene aynı kostüm geldi. Sokacağım ya. Nerede? Çık çık. <laughs> Aşağılık serseri. Puf. Gelme oğlum. Şey gibi zamanında hatırlayan vardır belki aranızda. S K T Ryze vardı abi, sürekli geliyordu. Sürekli her kutu açma videosunda en az üç kere geliyordu abi. Ayar, ayar olduğum bir kostümdü ya. Onun gibi oldu şu an. Yaban izcisi Queen. Güzel kostüm de. Biraz daha pahalı olsaydı iyiydi. <laughs> Deli Balta Mundo. Yani Mundo için iyi. Mundo için iyi. Yani <laughs> Mundo'dan ne beklersin ki kardeşim? <laughs> Char'ın kostümü yok zaten. En iyi kostüm o bir de. Hareketli hani animasyonları falan farklı ya biraz daha. O, o yüzden güzel. Çelik Melek Kai'Sa güzel yani. Kai'Sa'nın zaten kötü kostümü yok. Oyun kurucu Lee Sin. Yani şimdi bu kostüm çok da eski kostüm değil aslında. Bir yıl olmuştur. <laughs> Ama gene de bu kostüm ya bilemiyorum ya. Daha iyi olur abi yani. Bu çok iyi değil bence. Kapalı kostümmüş bir de. Kötü olduğu için kaldırmış biraz. <laughs> Çöl katili Kog'Maw. Çöplük. Rezalet. Oğlum hadi güzel bir şeyler ver ya. Bu ne de bir tek Heimerdinger verdi güzel. Arcade Miss Fortune güzel. bin üç yüz ellilik.
Zebani Mumu, Destansı. Yani bu arada bu kostümler hep çıkıyor mukuyor bize de. <laughs> Benim çardan full şu anda. O yüzden <laughs> kostüm olarak mesela bu kostüm kesin vardır bende. Zebani Mumu. Banko vardır. Hatta ben kodunu da atmıştım. Kesin var. Hani bana şu an çıkan şeylerin yüzde doksanı oluyor o yüzden çok da anlamı olmuyor aslında. Yani evet güzel bir şeyleri çıkarıyoruz ama bunun asıl olay bence şu. Üçlü üçlü bunları birleştiriyoruz ya biz. O zaman güzel oluyor. Ama eğer çok iyi kostüm verirse ve eğer kostüm yeni ise mesela şu an mesela Ağaç Atahride olduğu gibi bunları açabiliriz, anladın mı? O yüzden biraz da eski kostüm yerine yeni kostüm verse daha iyi olur. Onu istiyorum şu an ben de. Demirci bu mesela eski kostüm kesin vardır bu bende. Yoksa da kötü olduğu için yoktur. Evet, cevher gel. Evet, eskiden ben cevher geliyor derdim. Artık yaşlandım arkadaşlar, üzgünüm. <laughs> Artık yaşlı bir serseriyim, anlıyor musunuz? Aga be, hepsini açtık lan bunların. Şimdi Amumu falan da gelmiş. Ne gelmiş? Başka açmadığım bir şey var mı? Swain, Sejuani. Aga be. Neler gelmiş neler. Geride kalmışız yeğenim. <laughs> Karateci Kenan. Çöplük. Tahm Kench Usta çöplük. Yani çöplük değildi aslında. Bende var abi bu. Yani iyi kostüm bu arada Tahm Kench için ama. Yani Yuton Nerf. Gladiator Zinza. Çok eski kostüm. Güzel ama eski. Kapalı kostüm o açıdan değerli. Okey. Şeker Kral Ivern. Hmm. Destansı kostüm. Pahalı olduğu için okey. Okey. Ama gene de bir şeyler daha, daha işler çıkarabilirdik ya. İnanıyordum buna. <laughs> Dur bakalım. Küre alacağım bu arada. Dur bir azıcık, azıcık bakayım ya ne varmış da. Tamam, Prestige diyorsun zaten o bir hayal. <laughs> iki bin, iki bin kasacak bir delikanlı var mı bu evrende? <laughs> Kasan var mı içinizde iki bin? Dur bakayım. Ha, renk menk veriyor da yani bu sefer kostümlere çok renge gerek yok ki abi. Kostüm kendisinden çok güzel. Daha iyi olamaz yani. Okey, ver. Ver. Kutuyu ver. Bana kutuyu ver evlat. Son kutu hadi bakalım. Bu kutudan fazla açamayacağız daha fazla. G G V P. Hüzün robot ama en azından destansı kostüm geldi son kostüm. Yani iyi. Bu kostüm güzel kostüm. Şöyle bir tane şampiyon kapsülü varmış. Açalım onu da beleş. Mordekaiser, Malphite, Kyle. Mavi Özler güzel. Yani tüm hero'lar var o yüzden ona da sevinemeyeceğim. <laughs> Her şeyim var kardeşim, ne yapayım yani. Char full. beş kaç yıllık char lan? beş yıllık char herhalde bu, evet. Ama eski char'ımı hatırlayan varsa onun da videosunu çekmiştim. Onun da kanala girip izleyebilirsiniz. sekiz yıllık char'ım. <laughs> Aynen. Aga be. Keşke o char'ım şu anda olsa çok havalı olurdu bence. Ben, keşke o char şu an bu char olsaydı. sekiz yıllık char olmuş olurdu bu sayede. Bayağı bak. İçinde her şey olurdu. Şanlı Morgana. Gerçi Şanlı Morgana bunda, bunda var mı acaba ya bakayım. Olabilir gerçi bunda da. O kadar eski değildi sanki. Şanlı Ha, bende Morgana yok. iki bin altı falan. dört tane var. Ha. Şanlı Jarvan alırdık hepsini. Son bir eksik açacağım. Bakalım ne gelecek. Göreceğiz. Umarım kostüm gelir şampiyon yerine. Evet, Firavun. En azından kostüm geldi. Yani şu an kostüm ne olduğunu <laughs> değil. Kostüm gelsin yeter. Çünkü eğer o videoyu yaparsak beş bin like gelirse bu durumda üçlü üçlü açacağımız için çok önemi yok yani ne geldiğini. Hani şöyle basacağız abi. İşle tak tak yani bitti. O yüzden easy. Şu an açacak bir şey kalmadı herhalde daha. Şu yüz elliyi açacak bir şeyler var mı bakayım. Aslında anahtar alabilirim ya. Mantıklı olur. Bu ne lan? Zaman bükücü rengi. Oo güzel. Anahtar alacağız. Yapacak bir şey yok. Anahtar alayım. Parçacık alayım iki tane. Evet, Cibril'i <laughs> yapacağım çünkü zaten başka kostüm yok. Yani gerek yok. Şimdi şu bir tane daha ver. Anahtar bu. Anahtar olmaz. Anahtar parçacığı gerekiyor. Pardon. What the fuck. Ben yanlış tıkladım. Dur. Şu parçacığı aldık, tamam. Şu an üç tane oldu. Bunlarla şu son ekstra kutusunu açacağız. Umarım bir kostüm daha gelir. Sonra o videoyu yapar, yaparsak eğer iyi olur. <laughs> Yani daha çok kostüm. Hadi bakalım. Şimdi bundan falan geliyormuş böyle. <laughs> Rubex Sudier. <laughs> Boom. Evet, totem geldi. Fuck. Turuncu öz. Yani. Ne diyebilirim? Kutu açılımına çok iyi değildi yani. iki yüz liraya <laughs> değer miydi bilemiyorum. iki yüz liraya yani. Yani sponsor olmasa çok çok üzülürdüm. Sponsor varken birazcık üzülüyorum. Ama sıkıntı yok. Ee, sonuçta siz mutlu olun yeter. <laughs> Değil mi? LaKasaba halkı. Yok edeceğiz. Bütün kutulara tek atacağız. Artık sekiz yüz kostüm olsun. Evet, olsun. Bitti. Artık videonun sonuna geldik. Umarım e, eğlenmişsinizdir. Kutuları beğendiniz mi bilmiyorum. Ben çok yani beğenemedim. <laughs> Evet. Ya bir de şu var şimdi, artık kutular şey olduğu için birazcık yani eskiden kutuların bir özelliği vardı. O yüzden birazcık hoşuma çok yani bayağı hoşuma gidiyordu. Çünkü hani oha oyuna kutu geldi falan. Hani biliyorsunuz kutular ilk çıktığında öyleydik. Artık kutular hep şey yani, anladın mı? Sadece üstündeki resim değişiyor. Kutuların hepsi aynı yani. Mesela Pulsefire ertesi gün ne gelecek atıyorum ne bileyim. İşte ağaç ata kutuları gelecek mesela. Sadece resmi değişik olacak <laughs> yani. Aslında kutu hep aynı kutu. İşte bazen şey falan getiriyorlar işte. İçine özellik falan koyuyorlar işte. Bu kutudan şu da çıkabilir ekstra olarak falan tarzında ama yani artık çok çok, çok uzattım evet. <laughs> Ee, bir de zaten <laughs> on dakika geçmesine rağmen konuşuyorum ama ya on dakika geçsin diye yapmadım aslında. Birazcık konuşayım dedim öyle kutular hakkında. Ya o yüzden birazcık son zamanlarda kutu açılımı azalmıştı videoları falan. Çünkü hep aynı kutular <laughs> geldiği için. Ama gene kutu açacağım ben, sıkıntı yok. Gene de iyi oluyor arada böyle kostüm falan çıkarmak.
Ee, bu şekildeydi. Umarım video beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi alttan video beş bin like gelirse eğer gelir yeni kostüm e, açma birleştirme videosu. Alttan abone olmayı unutmayın. Yorumlara farklı farklı fikrinizi yazın. Size çıkan kostümleri yazın. Onları da ben göreyim, merak ettim. Eğer içinizde iyi bir şey çıkan var mı? Çünkü bize çok, çok şeyler çıkmadı. Bir tek şu Heimerdinger'ın kostümü çıktı iyi olarak. Böyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.